Devlet Bahçeli ise bayram namazını Ankara Gazi Merkez Camii'nde kıldı.
İçiyor mu? İçiyor mu?
Bu dürzü de gösterir.
İçmiyormuş, içmiyormuş.
Efendim kimi evinde, kimi memleketinde, kimi de tatil yörelerinde karşıladı bayramı. Ama bir de bayramın çalışan yüzleri var.
İçmiyor la, içmiyor.
Asker, polis, doktor, itfaiyeci, zabıta ya da gazeteci. Onlar sayesinde bayram daha güvenli, daha huzurlu ve belki biraz daha.
Tabii tabii.
Kar yağdı ya dışarıda.
Sabahı acil bir vaka. Tabii ki yardıma koşan 112 acil servis.
İyi bayramlar.
Adam o demiyor var ya, aslında bir ölçek olacak. Ölçeğine katacak.
Başta doktorlar olmak üzere tüm sağlık ekibi bayram duası görevinin başında.
Biz kaldırıyoruz. Ölçüleri öyle koyacağım çayı.
Olarak bayramlarda herkesin tatil yaptığı zamanlarda nöbetçi olmaya ya da işte hastalara şifa dağıtmaya alışkınız. O yüzden pek gocunmuyoruz.
Ali Hoca, namazları kılalım mı?
Üzgünüz yani.
Abdestlerimiz yok ya.
Çalışıyoruz. Başka bir şey
Tamam, Bu kadar durulur mu ya?
Abdesti olmayan abdesti tazelese.
Adam bozuldu diyor abdesti.
Ramazan bitti. Bayram tüm coşkusuyla yaşanıyor.
Yaşlılık, yaşlılık.
Ancak bugün bayram yerine mesai
Araba duloş.
Ali amca sonra hiç idaresi yok olmaz mı?
Ali amca, hiç idaresi olmaz mı bu işin? İdaresi olmaz mı?
Abdest ne olacak?
Yok canım.
Ne yapacağız şimdi?
Bayram. Eşek ağırlığı temi bozulmuş.
Karnın ağrıyor.
Eşek ağırmış temi bozulmuş.
Ben soruyu bil diyor.
Çok yiyince eşek ağırmış temi bozulmuş.
Adam şimdi eşeğe yanına koymuş. Yolda abdest alırım diye.
O yuvayı kurtarmak, o yuvayı sürdürmek bizim en büyük bayramımız.
Bu şimdi yolda giderken eşeği kaybediyor. Su yok. Eşek kayboluyor. Abdesti orada toprağın teyemmümünü alıyor. O arada eşek alıyor. Eşek bulunca su orada ya. Teyemmüm bozulur diyor. Onu diyor.
Şoförler.
Sürekli çalışıyoruz biz. İzin yok.
Yani göbek oynadı abdest bozulmuş.
Ya.
Yani sen şimdi ne demek?
Bunun fetvasını aslında Ali dayı vermesi lazım.
Öyle canım, doğru. Yani suyu koy.
Suyun sesini duydum orada yani.
Tamam.